Herkes hoş geldi. Bugün yirmi yedi Kasım Çarşamba Işık Meclisi sekizinci çalışmamızdayız. Gülden, Esra, İpek, Kifayet ve ben şimdilik buradayız. Herkese söz hakkı vereceğiz ve hep birlikte burada bir kült alan oluşturup her anda kodlamalar yapacağız. Barış kaydı yapacağız bu akşam. Evet, öncelikle Gülden arkadaşımızla başlıyoruz.
Evet, e, ışık çalışması sekiz. Dünya anaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu sözlerimizle başlıyoruz. Kimin neye ihtiyacı varsa onu gerçekleştirdi diyoruz. Ardından Süper İnsanlık Realitesi Nezire Selçuk'un bir şifa duası var. Onu okumak, sonra devam etmek istiyorum. Yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya. Yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana K, R, S, S, H, S, K diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlar şifa oldu. İş bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Tüm mevcudata şifa oldu. Amin diyorum ve Sultanlık kitabımız sayfa yüz doksan altı. Neslimizin kontrolü için ağır olan her şeyi taşımaktayız. Dünyada tüm ağır yükleri taşıyan yüceliklerim zaman ilmini hak ettiklerinde güçlenecekler. Onlardan en çok insana ışık verdim. İnsan sayfa sayfa ışık olup düzen kuracak. Her yürek o şükrettiği gücü tanıyıp diri yüreklerde dinlenecek. Ses kapıları açıldıkça kutsal ışık inecek. İlahi dünya diri yüreği insana ağır olan yükü hafifletecek. yüz doksan altı devamını okumak isteyen dostlarımıza. Dünya hepimizin çalışma yeri. Dünya hepimizin çalışma yeri. Aşağısı, yukarısı, hepsi hepimiz, hepsi hepimizde. Aşağısı, yukarısı, hepsi hepimizin, hepsi hepimizin içinde. Soframız levhi kalem sofrasıdır ve tüm insanlıkla sürdürürüz çalışmamızı. Dünden çok daha öte dünleri kodlar ve her anda var olanların levhi kaydını yap, her anda var olanların levhi kaydını yaparız. İnsan, insan Kur'an'dır, Rahmandır, toprağa tohum olur. Ve biz dünyalılar çobanlık yapmayız. İşte bugün dünden dünlere vardık, bütünü dünden dünlere vardık, bütünü kodladık. Tüm insanlığın, tüm insanlığın toprağını tohumladık, yaşamı kodladık ve yarınları kayıtladık. Yaratmak için yaşamdayız. Tüm yaşamlar hepimizde, tüm yaşamlar hepimizde bir ve bütün. Mark Twain, Mark Twain bizimle birlikte çalışmada. Ahmet Hamdi Tanpınar bizimle, Orhan Veli bizimle, Sait Faik bizimle yoğunluğumuzda, ee, bizimle birlikte. Helen, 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 Helen Keller, Helen Keller, Helen Keller da bizimle birlikte. Ee, der ki yüzünüzü güneşe çevirin, yüzünüzü güneşe çevirin, yüzünüzü güneşe çevirin ki sevgiyi, sevgimizi hissedin. Andan ana ses veren bizler sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz. Mon, Montaigne, Montaigne de, Montaigne de bizimle ve der ki sevgi hepimizi birliğe götürür. Birlikte olmaktan, birlikte çalışmaktan, sessizliği seslendirmekten çok mutluyuz. Şükür ki bu kapıda, bu kapıda bir tekte buluştuk ve çalışmaktayız. Hepimizin yüreklerine sağlık. Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Yüreğine, yüreğine sağlık Güldencim.
Yüreğine sağlık.
Evet, yani bedenliler ve diğer dostlarımız, herkese merhaba diyoruz. Evet, e, Esra ile başlıyoruz.
Ee, Bahar Hanımcığım, ben biraz koptum herhalde bugün. Ee, yüz doksan altıdan e, satırı bile bulamadım bugün. Biraz böyle e, yoğun bir gündü benim için enerji olarak.
Tamam, şöyle, bu Sultanlık kitabı okuması değil zaten.
Hayır, herhangi bir kitaptan ama Sultanlık'tan da bir yer okuyabilirim, değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Okuyabilirsin.
Kar kapıda ise ak kapı Allah için hak kodudur. Turan dara düşerse ışık söner ve zaman kontrolü kaybeder. Bunun için tabiat insan kodlarına güç katmaktadır. Bunun sonu nedir dendiğinde güçtür. Buyur tabiat, yine birleşik ışık ile dillenmektedir. Artık Tanrı ışık halinde düzen kodları ile dirilmektedir. Her dil Allah içindir ki sınır aşan her hücre de bu ilmi bilip dillenmektedir. Hak eden hakim olur da düzen kurar. Amin. Neslinizin kontrolü için ağır olan her şeyi taşımaktayız. Dünyada tüm ağır yükleri taşıyan yücelikler, yüceliklerim zaman ilmini hak ettiklerinden güçlenecekler. Onlardan en çok insana ışık verdim. İnsan sayfa sayfa ışık olup düzen kuracak. Her yürek o şükrettiği gücü tanıyıp diri yüreklere dinlen, dinle, dinlenecek. Ses kapı, kapıları açıldıkça kutsal ışık inecek. İlahi dünya diri yüreği insana ağır olan yükü hafifletecek. Dürümlerinde dini hakikat olan cevherlerden en güçlü dini, dini hakim olan dirilerden aşıp ağır, ağır olan cennet kürsüsünü kutsal derelerde taşıyacak. Bir insana kanat takıldığı zaman o insan ışık olabilir. İman edip de hak ettiği zaman kürsü kurup diri olabilir. Birleşik aile olarak cennetlerde din ilmi dilleyen cennet kodlarla akarken dillen, dillenebilir. Bunun nuru huzurdan ışık yakmak olduğunu her yürek anlayamaz. Büyülü bir dünyada yaşam, yaşanmaktadır. Her şey sayfa sayfa okundukça düzen kurulur. Ses kayıtlarında bu kontrol kuruldu. Arka cevherler kontrollerini kurdular. Zaman ilmi kontrol kurdu. Şimdi artık ilmen hak olup cennet derelerde ışık olmak gerekir. Hatta candan düzen kurmak, ismet katlarından ışık yakıp e, İsa kodlarına inmek, Mustafa kaynaklarından ışık alıp dini yollardan ışık katlarına, kutsal cevhere ulaşmak gerekir. Bu kadar okuyayım.
Teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık.
Rica ediyorum.
Evet. Ee, sırada İpek arkadaşımız var.
Herkese iyi akşamlar tekrardan. Ben de Sultanlık kitabı sayfa yüz altmış beşi açtım. Analar, birleşik aile zaman dili ile kanat yoğunluklarından ışık olan bir ailedir. Halkın zaman sessizliği diye bildiği her safahatta onlar seslenirler ve yardımları ile her dil kontrol edilir. Başlangıçtan beri kaynak katlarda onlar çalışmaktalar. Tatlı ya da acı her düzende onlar kutsal ışıklar olarak dinlenmekteler. Bir tek din varsa bu tek din onların dili ile dillenen bir ışık koyuluğudur.
Bu çalışmalara gelip de biz bu çalışmalar ile dinlenmekteyiz diyerek dünya dilinde dili hak olanlar olduklarında can doruklarda ışık olurlar. Bu çalışmalarda kardeşliğin gücü akıl taşır. Meslek çalışmaları diye de bilinen bu çalışmalarda hak eden ile hakiki olan aynı dünya ilmini diller ki zarar etmesin de din ilmi yolun ha- ha- hakikiyetinde görevlilere güç katsın diye. Halklar kayıtlarda kat kattırlar. En önemli kürsü insan kürsüsüdür. Bu kürsüde en güçlü halk yer alır. Dini derelerde, gür hakikiyette, insan ışıklarda hep bir suyu vardır. Bisui kayıtları cevheri en güçlü olan kayıtlardır. Kusura bakmayın, yazdığım yeri bulmaya çalışıyorum. yirmi yedi Kasım Çarşamba Işık Meclisi sekiz çalışmamız. Değişiyoruz, dönüşüyoruz. Her an en iyi, en kutlu versiyonumuza yol alıyoruz. Bir tek olarak birlik bilinciyle altın çağa yol alıyoruz. Kutlu birleşimimizle ses veriyoruz yarınlardan. İyilikle, şifa ile, güzelliklere doğru. Çok şükür işimiz buydu ve biz işimizi en iyi şekilde başardık. Şimdilik bu. Hepimizin yüreğine sağlık, canı gönülden amin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sizden de amin İpek'ciğim. Biz teşekkür ederiz. Evet Kifayet'ciğim, seni dinliyoruz canım. Ha, İpek gelmiş. Pardon.
Tamam.
İpek gelmiş, özür dileriz.
Ya, <chuckles> yetiştim son anda.
Hı?
Eee, hepinizin yüreğine sağlık. Eee, herkese şifa diliyorum ben tüm dünyaya, tüm ihtiyacı olanlara. Mutluyuz, huzurluyuz, neşeliyiz, umutluyuz. Gelecekten de umutluyuz demek istiyorum. Eee, nerede darda, zorda, sıkıntıda insan, hayvan, bitki, doğa varsa hepsine şifa oldu. Amin, şükürler olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Şimdi Kifayet'ciğim <laughs> seni dinliyoruz canım.
Yüreklerinize sağlık. yüz kırk dokuzuncu sayfa Sultanlık kitabı. Arzın sınır tanımayan yücelikleri vardır. Bu diri yücelikler maya tuttuğu zaman kontrol kurup kayıtlara gelirler. Her biri kadir enerjinin kütlesinde hak olan ışıklardır. Onlar namaz zamanlarını düzen kurup cevherden güç alırlar. Onların nefes sayfalarında düzen koyulukları varsa sınırsızlıktan ışık yakabilmelerine imkanı olur. Sessizleşmeyen ışıklar sevgiyle çalışılmalıdırlar. Ocak cevherinde güç olanların yüceliğidir. Her yürek kendi ocağında görev taşır.
Bu kadar okudum kitaptan. Bugün diri yüce, yüceliklerle hak olan kayıtlardayız. Bugün Mu, Lemurya yönetimi, yönet, yönetmeme biçimi bizimle. Onurlandırıyor bizi. İnsan dengede, titreşimimiz yüksek. Güçlenmek için buradayız. Bugün güçleniyor, önce kendimiz için güçle cesaretlendiriyoruz kendimizi. Kendi seçtiğimiz yaşamları yaşıyoruz. Bir suyunun altın ışığı ile yüzümüzü güneşe çevirerek, ışık alıp ışık vererek, sesleşerek çalışmadayız. Çok şükür. Şimdi de şimdilik. Teşekkür ederim.
Ay yüreğine sağlık. Ne güzel söyledin Kifayet'ciğim. Teşekkür ederiz. Amin. Evet sevgili Yurdagül. Dikkat et. Ahmet Hamdi Tanpınar şu an burada. Saatleri ayarlama enstitüsü.
<chuckles>
<laughs> Sana sorabilir yani.
Evet. Evet.
Karışma.
Aklımda aklımda da e, şey ha, hastaları biraz azaltabilirsem şey yapacağım.
Şaka dedim. Şaka. Şaka, şaka.
Aklımda yoksa. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Sultanlık Kitabı üç yüz kırk beşten okumak isterim izninizle. Asla ismi düzen olmayanlarla bulunmayın. İsmi diri olanlar sizi sizleştirir. İsmi yol olanlar sizi yoğunlaştırır. İsmi yolcu olanlar sizi kodlar. İsmi yarım olanlar sizi korkutur. İsmi dere olan sizleşir. İsmi yüce olan toprak olur. İsmi insan olan İsa, Muhammed, Musa ve diğer peygamberler olarak ışık olur. İsmi yüce olan toprağında ışık yakar. İsmi din olan mutlak e, kutsal tabiattır. İsmi yüce olan en yüce ışıkları kendi dili ile diller. Ona ben el ayak olurum ve insan soyunun en güçlüsü yaparım. İşte değerlim, İsmi yüce olan ışık saygıyla biz olur. Saygıyla düzen olur ve sana ve senlere kütle yazar. Yazan her yüreği yazar. O cennet olur, ilahi yürekte ışık yakar, birleşir, dirilir, hakiki ilmi yüceltir, iş budur. Teşekkür ederim, iyi akşamlar dilerim.
Yüreğine sağlık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar dilerim.
Evet canım. Ee, sen de Sultanlık'tan. Ha, Muharrem geldi. Evet Muharrem, seni dinliyoruz. Mikrofonunu açabilirsin, kamerayı kapatabilirsin.
Mikrofonun kapalı. Evet.
Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Sultanlık kitabı elli sekizinci sayfa. Büyük dünya düzeyi birleşik ışığın kontrolünde kurulmaktadır. Hidayete erdiğinde, erdiğine inandıklarımız bizden birin birinin biri ile bir olmak için kaynak yaratmamızı istediklerinde onlardan çok daha gür ve daha ışık yaratıcı olan cevherlerden kontrol kurulur. Onlara hadi denir, hadi. Işık yakın ve zaman ilmini dinleyin. Tanrı sınırsızlığın gücünü taşır. Amin. Geldim dostlar, sefa ile gönderin bizi. Geldim gider oldum illerinize. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Şöyle bir güzelden ah almadan, bir ahdine bütün yar bulamadım. Bir daha ya geldim ya gelemedim. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Himmet eyle şu dağları aşalım. Bir aşkına kaynaşalım, coşalım. Gelin birer birer rızalaşalım. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Çıkalım yaylaya, inelim düze. Himmet eyleyin yaran ahbaplar bize. Bir selam gönderin, gönderem gelir mi size? Dostlar sefa ile gönderin bizi. Pir Sultan Abdalım Hakk'a yakındır. Edebi erkanı hem takın o takındır. Ölüm uzak derler hem yakında. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Teşekkür eder. İyi çalışmalar diliyorum. Hu, hu, hu.
Hu. <laughs> Yüreğine sağlık. Bizden de hu. Son dakikada geldim valla. Yoksa konuşmamı hazırlıyordum. Sana söyleyeceklerim vardı <laughs> yani o yüzden iyi oldu geldiğin. Evet, galiba sıra bende. Evet, ben de not alacağım, pardon. iki yüz otuz yediyi açtım.
Sayfa iki yüz otuz yedi. Bu bilgi sararan ışık kapılarındaki kutsal derelerin yetkin tertiple yenilenmeleri ile her direğe akıp geçer. Yine de hiçbir akış tartışılmaz. Zaman gelir her akışın dili bilinir. Bu bilinme safhasında daimiyetin dili olan yoğunluklar cam düzenlere geçer ve yoğun şekilde diri yürekleri bilirler. Artık turunçları topla ve her yüreğe bir turunç ver. Her dil bu turunçları alıp ışık yaksın. Çünkü altın altındır ama hakim olduğu zaman ışık yakar. Her şey budur. Hmm, evet, turunç. İlk kitabım Dünya bir Meyve Bahçesi'ni anımsattı bana. Evet, çok zaman oluyor tabii. Evet, bugün e, ben de Montaigne'le beraberdim. E, şu an bizimle olduğunu söyledi Gülden de, çok şükür. E, Feridun Andaç e, hocam, onun bir e, kitabı var. Gölgesi Kalemimin Ucunda diye Montaigne'i anlattığı e, ve Dil Derneği'nden ödüllü bir kitap, onu okuyordum. E, çok mutlu oldum onlar burada diye. E, ve e, gelelim çalışmamıza. Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar burada ve Yurdagül'ün e, Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabını okumasını istiyor. E, çünkü zaman e, konu. E, herkes zamanı merak ediyor. E, zaman nedir diye. E, zaman yaratılandır. E, zaman bizim burada her anda yarattığımız aslında. E, ve o zaman geçmiş, şimdi ve geleceği kapsayan e, küresel zaman diyoruz biz ona. E, ne içindeyim zamanı ne dışında, yekpare bir anın parçalanmaz akışında demişti Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, zaman bölünemez. Bize dünyada bölünmüş gibi geliyor ama aslında her şey kendinden başlıyor ve kendinde bitiyor. Ee, küresel bir kodlama yapıyoruz burada. Hani daireyi üç boyutlu olarak düşünürsek küresel. İşte dünyanın önemi de bu. Dünya küresinde bu çalışmayı yapmaktayız. Dünyaya geliş amacımız burada bugün bu kodlamayı yapmak içindir. Süper insanlık realitesi e, gücüyle bu çalışmayı yapmaktayız. Her anda e, çalışanlarız, hiç yorulmayız. Her ana ışık yakarız. Ortanın en ortasındaki merkez kapıyız. Biz bu kapıdan e, levh-i kayıtlarımızı dinlemekteyiz. Bu kayıtları her ana ekmekteyiz. Ektiğimiz tohumdur. O tohum e, nesillerimizin tohumudur. Benim neslimde kimler var? Hoca Ahmet Yesevi var. E, hatta e, Kayı boyu yüceleri var.
Ta Orta Asya'ya kadar e, gidiyoruz hepimiz de ve onun dışında yıldız tohumları da var hepimizin yüreğinde. E, tüm planetler var çünkü dünya e, çekirdek planet ve burada yapılan kodlamalar tüm planetlerde e, yapılmakta. Dolayısıyla e, geldiğimiz e, alanları da buradan e, sulamaktayız. Her anı yaşamsallaştırmaktayız. Yaradan yarattığı anda yaratılır. Yani e, eğer e, yaratım gücü e, varsa ve ol diyebiliyorsa işte o artık insan olmuştur ve o, o yaradan olarak her anda yaratır. Geçmişte nesillerini şifalandırır. E, eski e, kuru kısır kayıtları yeniler. Zamanın ışığında e, yeni e, bir şavkla o eski kayıtları temizler, büyük kötülükleri engeller ve cennet bir dünyanın e, dünyayı yaşatabilmek için e, yeni kayıtlarını, ki biz onlara kar kayıtları diyoruz, o kayıtları toprağa eker e, ve sonra toprak, hava, su ve güneşle bu tohumlar yeşerir. İşte e, biz bugün burada barış kapılarını kayıtlamak için toplandık. E, yolumuz sevginin yolu. E, hepimiz biriz. Hepimiz bir tek insanlığız. İyi ki buradayız. Herkese bu yüreğe kattıkları için teşekkür ediyoruz. E, sözü Gülden arkadaşıma bırakıyorum.
Evet, ben de e, Sultanlık kitabımız üç yüz doksan altı. Bütünlüklerin Türk kodlarında ışık yağmurları başladı. Bu yağmurlar bizi birleştiren koyuluklarıyla yağmaktadırlar. Her yürekte biz vardır. Dahili ilim sahipleri de bu çalışmalara kayıtlanmakta ve yol açmaktadırlar. Rahmini bilmeyen ışıklar hakim olamazlar. Bundan sonraki dönem çalışmalarında bu yürek ismini bildiklerinden daha üstün olan ışıkları yetkin ve hakim kılmak üzere tabiata kendi yüceliğini katabilecektir diye devam ediyor ve ben de devam ediyorum. Ee, insan kendi yolunda, insan kendi yolunda kendi olan yaşamları, kendi olan yaşamları kodlamakta, kodlamakta ve tohumlamakta. Yolunu, yolunu bulan insanlık, yolunu bulan insanlık çıktığı yolda kendine yolunu yolunu bulan insanlık çıktığı yolda kendine vardığını bilmek, kendine vardığını bilmekte. O yol, e, o yol sistem, o yol sistemdir. O yol sistemdir.
İşte bu yoğunlukta her şey biz ve bizden bize geçişlerimizdir. Sessizliğin sesi olan, sessizliğin sesi olan, ilim hakimi olan, her anda var olan insanlık yine ses vermekte ve demek yine ses vermekte ve demekte ki barış, sevgi umman olan, kaynak olan birlik, bir teklik. İşte o teklikte hep birlikte çalışmaktayız. Ölü, diri çalışmamızda yok. Hepsi diri ve bir tek. Cenab Cenab Şahabet Cenab Şahabet Cenab Şahabettin de bizimle ve ses verir. Der ki sevgi değiş tokuştur. Sevgi, sevgi değiş tokuştur. Sev ki sevil. Güç sevgidir. O sevgi tüm insanlığın yükselişidir. O sevgi tüm insanlığın yükselişidir. Cemal Süreyya bizimle, Oğuz Atay bizimle. Oğuz Atay bizimle. Ee, Oğuz Atay, e, Oğuz Atay der ki, insan artık tutunamıyor değil. İnsan tutunamıyor değil. İnsan sevgisiyle birbirine tutuyor, sevgisiyle birbirine tutunuyor ve yolunu açıyor. Hoş geldiniz yüreklerimize, sevgilerimiz, hoş geldiniz yüreklerimize, sevgilerimizle. Burası kalabalık, her anda çalışırız sizlerle. Şimdi de, şimdi de, şimdi de, şimdilik. Şükür ki işimiz buydu. Herkes kendi yolunda, kendi sistemini kurdu ve yola koyuldu. Teşekkür ederim.